Miraculous dergisini aldım. İçinden bir sürü şey çıkıyormuş. Hadi açalım. Bu arada yirmi beş T L yazdığına bakmayın. Ben yirmi beş T L almadım. yirmi yedi liraya aldım. Puh. Öncelikle burada Best Friend bileklikler varmış. İki tane galiba. Sonra çıkartma, bir de derginin kendisi. Umarım poster vardır çünkü asmak istiyorum. Açarken şurasını yırttım ya. Beceriksizliğim. Bunlar çıktı. Aşırı güzeller. Çok güzel. Burada da bilekliklerin anlamları yazıyor galiba. Bilmiyorum. Derginin içinde böyle çıkartmaları yapıştırmak için yerler yapmışlar. Böyle birden başlıyorsunuz da ben bununla uğraşamam yani, sürekli paranız gider. Ve poster de çıkmadı. Çıkan çıkartmalar da bunlar. Bu ne alaka falan bilmiyorum ama böyle. Yani bileklikler için alınabilirdi.